Başbakan çok kültürden danışman aynı zamanda.
Professor Ercan Candan, Dr. Fahrettin Poyraz. I just wanted to make this speech very short so we can get to the ceremony.
Birçok kardeşimiz güzel skorlar alarak üniversite dereceleri almışlar, üniversiteye kabul edilmişler.
Ama açıkçası güzel gelişmelerin olduğuna şahit olmak da bizi son derece memnun ediyor. Tıpkı bu akşamki yaşadığımız olayda olduğu gibi.
Doktor Ercan Candan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Türkiye'den bir haftalık ziyarete geldiler. Sizleri görmeye, sizlerin derdinizi dinlemeye.
Derdimiz fazla.
Biz kaçalım.
Zonguldak ve Bilecik başında yeri var. Uy canımsın. Bak.
Eti hamur haline getiriyor, yani karıştırıyor.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.
İyidir, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kullandınız mı oyunuzu? Merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin.
Sıradan bir kişi alabiliriz.
Eğitimde dikkat ederseniz milli gelirimizde 3,5 kat artış varken eğitim olan artışı neredeyse 2 katına çıkarttık.
Diyoruz ki biz milletimize inanıyoruz, milletimize güveniyoruz. Faizle 5 milyar dolar IMF bize şey verecek, kredi verecek. Hatta 1 milyar dolar falan da hibe verecek. Tabiri caizse artık bir seçim bölgesi olarak sadece ülkemizdeki 81 il değil, nerede bir Türk vatandaşı yaşıyorsa onların yaşadığı yerlerde bir anlamda siyaset için, siyasetçi için de bir seçim bölgesi haline geldi. Bir taraftan kendi mesajlarımızı buraya taşırken bir taraftan da buradan eğer ülkeye sorumlu makamlara götürülmesi gereken mesajlar varsa da onları doğrudan doğruya ilk elden elde etme imkanına sahip olmuş olduk. En güzeli de şu, yani burada yaşayan insanlarımız güçlü bir Türkiye, kendi bölgesinde ve dünyada sözü geçen bir Türkiye'nin kendilerine de güç kattığının farkındalar ve bunu da zaten burada bizzat gerek günlük hayatlarında gerekse yaşadıkları toplum ve devletle olan ilişkilerinde hissediyorlar.
HDP'nin gözlemcisi, siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin gözlemcisi arkadaşımız. Burada
Konsolosluğun önünde ciddi oranda Türk vatandaşlarımızın seçime olan ilgisini gösteren bir yığılma da vardı. Bahçede olmuştu. Bu kez zannediyoruz ki Cumhurbaşkanlığına nazaran katılımın daha yüksek oranda olacağını farz ediyoruz.
Faturasını bizim çocuklarımız ve bizim torunlarımız öder. Burada Türk toplumu, buradaki toplumla da beraber hareket ediyor. Ama ümidimiz veya arzumuz bunun daha da ileriki günlerde gelişmesi, daha da çok oranda gelişmesi.
Gittiğimiz yerlerde muhatap olduğumuz vatandaşlarımızın
Avustralya ihmal edilebilecek bir kıta değil. Burası açık bir pazar, büyük bir pazar aslında. Evet, nüfus olarak düşük olabilir ama bu bölgenin oyun kurucularından bir tanesi. Onun için de özellikle Avustralya'ya gerek ticari konuda bizim vatandaş, iş adamlarımız için söylüyorum, buraya biraz daha ehemmiyet vermelerinin faydalı olacağı kanısındayım.
Cumhuriyet tarihinde yapılanların toplamından daha fazla şey.